Sizlerle mobil oyunlar serisine devam ediyoruz. Yani bu benim ilk video. Mobil oyunlar serisi çekeceğim. Ve bugün sizlerle kaykay oyunu oynuyoruz. Şimdi bu kaykay oyununda ilk bir normal mod oynayacağız. Sonra zombies oynayacağız. İlk bir New York oynayalım. Oyundaki amacımız kaykayla giderken duramıyoruz ve düşmemeye çalışmak. Evet, şu an New York'tayız. Her yer karlı. Evet, şu an New York'tayız. Üstüne de Yeti kıyafeti giydim. Evet, buradan metroya atladık. Metrodan dikkatlice şöyle hareket yapalım. Şöyle geç geç git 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 git. Şöyle hareketle şu sarı çizgilerin üstünden kayıyoruz. Şunların içinden geçtik mi de böyle hareket yapıyor. Bize para kazandırıyor. beş altın kazandım. Hop. Bunun üstünden de böyle gidebiliriz. Ama of, çok kötü gittik. Tam olarak bin iki yüz kilometre gitmişim. Ve devam edelim. Birkaç kere daha New York oynayacağız. Bugünlük hedefim beş bin metre olabilir. Evet, bu, bu bonus bölüme geldik. Bu on oyunda bir çıkıyor. Böyle para kazanmalık bir bölüm. Şöyle atlayalım. Ana, ana, öldük ama tekrar doğabiliyoruz burada. üç canımız var. Şu an birini harcadım mesela. Gitti bir tane canım. Evet, şu kutuları kırabiliyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Of, çok kötü gittik. Neyse, artık buradan böyle hareket yapa yapa şöyle. Evet. Kaybettik. Neyse. Kaç para kazandık? iki yüz yirmi dokuz. Buradan çark alabiliyoruz ama üç yüz elli lira yapacağım. Çünkü çarkta kırmızı kaykaylar var. Bende iki üç tane kırmızı kaykay var. Bunlar şey yapıyor. Özel güç veriyor oyunda mesela. Ben de bir tane çöp kamyon, çöpün üstünde gidebiliyorum. Çöp konteyneri gibi bir tane şey var. Kaykay var. O kaykayla da işte özel güç var. Mesela ittirme özel gücü var. Bir tane de zombi kaykayı var. Onu da zombi haritasında oynarız. Burada da oynayabiliriz. Zombi haritası daha güzel olur. Şimdi bakalım yapabilecek miyiz? İstediğimiz kadar metre. Ben bir zıplay. Ha. Doğru, oradan benim kendi zıplamam gerekiyor.
Belki ikinci videomda izlenir mi bilmiyorum. Ve şu an bak pro geldi. Biz bunların profil karşımız kaykayda kayabiliriz. Böyle zıplayarak bonus para kazanıyorum. Evet, araba geliyor. Çok iyi geçtim. Ana lan üstünden üstünden kayarım diye düşündüm. Olmadı. Neyse şimdi şuradan kıyafetlerden benim burada mesela ve bak burada üstümüzü değiştirebiliriz ama biz kendi görünümümüzü alalım. Yani bu kıyafet zaten set hali. Kaykay. Benim ne kaykaylarım vardı? Heh, bir dakika, bir tane şu gitar vardı. Bir gitarım var. Bu yok. Bu kaykay gitarım var bir tane. Şurada bir yerde zombi gitar, zombi kaykay olması lazım. Ben de bulalım. Zombi kaykayı. Şurada mıydı? Şu kaykaylardan zombinin üstüne, zombinin üstüne bindiğim bir tane kaykay vardı, onu alıyorum. Ya nerede kardeşim kaykayı? Şimdi buradan benim kaykaylarım. Kendi bu kaykaylarım. İşte buradan zombi var. Bu kalkan veriyor. Bu da ittirme veriyor. Bu da koruma veriyor. Bu da bakın bu özel özel şeyler. Yani özel kaykaylar. Özel kaykaylarda güç oluyor. Özel güç oluyor. Onlar da işte çarktaki kırmızı kaykaylar. Yani şu an zombinin üstüne gidiyoruz ama bu haritaya çok uyumlu değil. Şimdi zombi haritası açacağım. Orada uyumlu olur. Yani çok sırıtmaz. Burada bir süratler var. Şunun üstünden bir atlayalım. Ben bilemedim. Bak şunun üstüne atla. Abla, aa bu anam bizim zombi ablayı yedi. Ama ben bundan nasıl kayıyorum ki? Bunlar tekerlek mekerlek de. Neyse bilerek oluyorum zaten. Ondan haritalar zombies. Zombi. İnşallah ısırmazlar. Buradaki yeni haritamız zombi haritası. Şimdi evet direkt şey hikaye geçelim. Evet, herkes zombi. Herkes üstüme üstüme doğru gidiyor beni yemek için. İşte herkes burada üstümüze doğru geliyor. Sıkıntı da işte bu. Anam. Anam düştüm ben.
Lan bu haritayı değiştirmişler mi ya? Normalde bu haritada herkesin üstünüze geliyor. İnsanız ya. Evet. Bunu kapatmışlar. Biz de oha! Lan ben orayı nasıl girmeyi becerdim? Evet, ama ferken toplayacağım. Kalkana basıp istediğim gibi duvarları yıkabilirim. Ve bana saldıramazlar. Bir şey olmaz. Anam. Zombi kardeş böbrekleyin çıkmış. Aa, oradan zıplamam gerekiyormuş. Aha yiyor beni. Abla yeme abla. Neyse yedi bizi. Şimdi bakın pro geliyor. Pro geliyor. Bak şimdi çok iyi oynuyorum. Bak şimdi. Beni daha demin yediler. O onun intikamını alacağım. Aha bu sırada burada patlamış bir tane. Kamyon var. Oğlum buradaki her yer mi bu kadar zor lan? Normal New York'tan çok daha zor. Abo her yeri yıkmışlar, arabalar arabalar. Askeri araba var şurada. Abo abo hayır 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 hayır. Hayır, hayır, kalkan kalkan kullandım. Kalkan kullandım. Oğlum A V M'ye girdik anasını satayım. Bunlar bin para. Çıkmayan şeyde. Aa dur dur dur. Bir iki üç yüz elli liramız olunca hemen bir çark çevireceğim. İnşallah çarktan böyle güzel bir tane böyle hem güzel görünümlü hem de özel gücü çok iyi bir şey lazım bana. Şu ittirme güzel oluyor da. Vay bir şey çıksa iyi olur ha. İyi bayağı güzel bir şey çıksa fena olmaz. Hop lan. Neyse üç yüz elli oldu benim. Geliyorum. iki yüz aldım. yüz, yüz elli. Tamam bakın şu kırmızılar özel, yani özel güçlü kaykaylar. Şimdi şöyle bir çevirelim. üç yüz elli gitti, kaldı yedi lira. Bununla bir ekmek bile alamayız. Ekmeğin tanesi on lira. Evet geldim mi? Hadi bir daha. Hadi ucunda, hadi hadi hadi. Hadi durma onda, durma onda, durma onda. Biraz daha aşağıya gitsem var ya. Ya ne kadar çirkin bir kaykay. Yok istemiyorum ben bu kaykayı. Hayatımda daha çirkin bir kaykay görmedim ya. Ben bununla kayarım. Bak şöyle. Heh. Harekete gel. Harekete gel. Tamam. Bunlar düşünce beni gıtlıyorlar. Ben bunlardan kaçmam lazım. Bunlar bizi yer vallahi. Hayır. Zombi bunlar. Vallahi zombi. Isırdıklarında beni yerler.
Ben bu haritadan gitmek istiyorum. Gerçekten. Harvard ne? Ne oluyor burada tam olarak? Oynaya dedim de yani keşke demeseydim. Böyle işte hikaye böyle. De niye ben niye böyle bir şey yaptım? Summer World. Arkadaki bina, arkaya bir tane bina gibi bir şey gelmiş. O ne ya? Ne şimdi gün batımı mı? Nereye oğlum bu? Ben New York anladım da. New York şehrine gittik. Ama World ne oluyor oğlum? Çeşmenin üstünden çeşme. Oh paraya gel paraya. Oh ne kadar zengin olduk. Anam bok vardı lan yanında. Anam anam oha bir dakika bir dakika. Lan. Oğlum bir dakika orası çok zor. Çık şuradan. Oyunun kontrolleri biraz garip. Evet öldük. Bir de ben şu kaykayı değiştireceğim. Zombi istemiyorum karşımda. Şu çöp niye? Araba alacağım. Araba güzeldir. Araba adamdır. Evet hemen geçeyim. Tıkla tıkla tıkla. Tamam geçtik. Aşağı atlıyorum. Bismillah. Ama bu aa bu şey. Ha bonus bölüm. Şöyle kay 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 kay. Heh, tamam be. İşte bu kadar ya. <laughs> Hadi be. Neyse bir dakika. Buradan düzgün atlamam lazım. Hadi. Uf. Son anda ucu ucuna ucu ucuna. Buradan geçeyim de biraz para alayım diyecektim. Evet geçtim. Şu an hareket yaptık. Para geldi. Bir daha. Tamam geç şurayı. Ama oraya nasıl çıkacağım ya? Yukarıda mesela teller var, paralar var da işte. Oraya nasıl çıkacağız onu anlayamadım ben. Oraya o kadar zahmet edip para koymuşlar da. Yolu vardır herhalde. Bir para kazandım ya. Şuradan geçmem lazım. Geçemedim ya. Hop tamam. İşte bu kadar. Evet koşma tamamlandı. Paramız şimdi geliyor. üç yüz elli oldu. Aa, burayı tamamladım diye bana bir tane e, çark hakkı verdiler. iki yüz lira almadılar. Ben şu an yüz elli verdim şu kırmızıları artsın diye. Hadi. Hadi aslanım. Haydi. Hadi. Geleceksin. Zorunlusun. Hayır. Hayır ya. Kostüm geldi ya. Allah kahretsin ya. Ben ne yapayım abi ya. Neyse hadi giyek ya. Suriyeli'ye benziyorsunuz ya.
Ya bu tip ne? Bu kılık ne ya? Üstümüzde leopar desenli mi? Bir şey desenli bir tane gömlek var. Yani çok çirkin duruyor ya. Lan adam, adam paniğe girdi. Aa. Hemen hemen şuraya atla. Hadi. Tamam işte bu kadar ya. Of, bir dakika, dön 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 dön. Anam anam anam. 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 Anam, çiçekler gitti. Evet, tüm kemiğim kırıldı. Birinci videomun sonuna gelelim. Sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videom bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.